Aldım, kopyaladım. Aynısını DeepSeek'e veriyorum. DeepSeek yeni olduğu için önce DeepSeek'e gönderiyorum. Sonra ChatGPT'ye gönderiyorum. Hemen sürelerini kıyaslayalım. GPT başladı bile. Deepseek başlamadı fakat şöyle bir durum var. Yeni olduğu için kasmalar olabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama bunun İngilizcesini de deneyeceğiz. Bakalım hangisi. Chat GPT bitirdi. Bu arada GPT şu an ücretli sürüm arkadaşlar. Ücretsiz değil. In Unity. Bakalım İngilizceye, evet, İngilizceye daha hızlı cevap verdi. Olabilir böyle şeyler. Şimdi içerik olarak step by step dediğimiz için, adım adım ilerle dediğimizde bence Chat GPT adım adım daha iyi gitmiş. Tipik bir Chat GPT mantığında çalışıyor aslında arkadaşlar. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Fakat Chat GPT bir tık daha iyi. Daha detaya girmiş aslında. Örneğin detay bunların hepsi. Tek tek detaya girmiş ve projeyi adım adım ilerletmiş. Önce bunu dene, bu olursa bunu dene, eklemeni yap, bu olursa bunu dene, eklemeni yap tarzında gitmiş. Ama Deepseek hepsini tek bir yerden vermiş. Okeyiz, beğendim, fena değil arkadaşlar. Ücretli sürümle karşılaştırıyorum, bunu unutmayalım.